Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zehirli jelibon oyunu oynuyoruz. Şimdi ben sizinle beraber hazırlıyorum buraya. Böyle.
Ben de böyle hazırlıyorum.
Onları koymayacağız bebeğim çünkü sen onları istiyorsun. Az önce oynamıştık. Güzel çekememişiz. Çiçek de gözükmemiş. Şimdi tekrardan oynuyoruz. Ben gözümü kapatıyorum.
Her şeyi berbat ettiniz.
Hadi. Anne yalıyor mu?
Seçtim. Yalamadım anne şimdi.
Ben seçiyorum. Kapat.
Hayır, arkana dönme Daphne. Kendine bakman gerek. Sen çok güzelsin. Hayır.
Sen bir canavarsın Velma.
Yaratığımı bulmak zorundasın Fred. Kasabalılardan önce onu bulmalısın.
Çok üzgünüm. Ama gizem makinesi olmadan canavar avcılığı yapamam ki.
Aç.
Ben bir hiçim.
Hadi.
Hay aksi.
Kız hayır, bu tarafa geç ki gözük. Arkadaşlar şimdi ben de seçtim. Çiçek de seçti. Ben bunu seçiyorum.
Seç.
Zehirli mi?
Hı.
Güvenli çiçeğinki de.
Gizem makinesi olmadan gizem başaramam.
Kız gözük. Şimdi arkadaşlar tekrardan seçiyoruz. Böyle. Yok. Ay bu çok güzel de seçmeyeceğim. Bunu seçtim.
Seç.
Ben yalayacağım. Oynuyorum. Kız gözükmüyor. Hadi seç. Ne sende?
Bunu seçmeyeceğim bunu.
Güvenli.
Seni ve arkadaşlarını konusunda uyarmıştım.
Kız bak. Bu.
Ama dinlemediniz ve lanet
Güvenli.
Buradan aldım.
oldunuz.
Güvenli.
Hayatta en çok sevdiğiniz şeyi kaybettiniz.
Çiçek yalamadın değil mi? Bu yapışkan ama.
Bir şey olmaz. Ye. Zehirli.
Ya zehirli yedim arkadaşlar. Çiçek yiyeceğiz. Hadi. Ye.
Güvenli. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Hadi. Bir tane daha seç. Seç. Bir tane daha. Ben seçmeyeceğim. Öldüm ben. Güvenli. Bir tane daha seç. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Bu...
Allah.
Hadi. Bu zehirliydi ya. Çiçek kazandı. Aferin. Videoyu bitirdik arkadaşlar. Biz artık böyleyiz. Bunu YouTube'a da atacağız. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.